Ekopolitik Kültür Eğitim ve Araştırma Vakfından Tarık Çelenk'le. Tarık merhaba. Duyuyor musun? Merhaba Tarık. Ruşen. Ha sen geçen çözüm sürecinde de e, akil du duyuyor duyuyorum. Tamam. Akil İnsanlar Heyeti'ndeydin. E, burada da e, komisyonda sunum yaptın. E, nasıl geçti sunum? E, ne anlattın? Ne tür tepkiler geldi? Ee, öncelikle komisyon e, ortamı çok güzeldi. Yani bizim eski ekopolitik çekirdek ekibi gibi yani eski ülke ocaklarından ya da dev gençten e, sonradan yaşlanmış insanların birbirleriyle ilk önce mesafe koyup dost olmaları gibi orada e, bir dostluk vardı. Numan Bey ee, Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerini onar ediyordu. Ne bileyim parla demlilerin arası bayağı iyiydi. Ee, herkes birbirine kaynaşmıştı. Hatta öyle ki komisyonda konuşulan konular bizleri zenginleştiriyor. Ufkumuzu arttırıyor diyordu milletvekilleri, Halk Partili milletvekilleri falan. Ben de dedim ki hatta sizde de yazdım. Keşke Türkiye'de böyle bir komisyon gibi olsa. Komisyona baktığımız zaman her şey gül gülistanlık. İnsanlar da öyle. Tabii dışarısı sorun olan komisyon içi değil. Ama ne konuştun dersen ben yazıda da yazdım. Özellikle benim kızım Rüveyda Psikolog onun önerisi üzerine duygulara dokunmaya çalıştım. Bu da çok başarılı oldu. İnsanlar dokunulduklarını hissettiler ve konsantre olarak dinlediler hepsi. Sonra da hatta bayağı bir tebrik edenler oldu. Özellikle iki dedemin hikayesinden başladım. Dedemin bir tanesi e, meşhur e, Kürt e, Distan kralı dedikleri Şeyh Mahmut Berzenci'nin akrabası e, sonradan Abdülhamit Harbiye'yi almış sonradan ulus devlet kurulunca Eksiklal Madarası deden akrabalarına ulaşamayınca bu kaygı süzünden e, erken emekli edilmiş bir diğer dedem de Horasanlı bir Türk yüzbaşı o da İhsan Nuri Paşa Kürt isyanında bir gözünü kaybetmiş o hikayeden başlayınca bayağı catip geldi. Ekopolitikteki eski e, çalışmalarımızı ki e, zaten sen de katılmıştın e, birkaçına onların fotoğraflarıyla bugün gelinen mesafeyi anlatmaya çalıştım ama onun dışında da baya radikal söylemlerle e, devletin e, kendi gerçekleriyle yüzleşmesi gerektiğini bunun bir utanç olamayacağını ancak bunun bir asalet olabileceğini güvenin bu şekilde sağlanabileceğini anlattım. Ve benim ilginç önerilerim oldu. Kürt Burcu vazisine vurgu yaptım. Kürt Burcu vazisi özellikle ülkenin normalleşmesi açısından çok önemlidir. Onun önünün tıkanmaması lazım. Diyarbakır'dan Erbil'e Türk Hava Yolları'nın ya da Diyarbakır'dan Süleymaniye'ye Türk Hava Yolları'nın iş insanları için açılmasının bir milli güvenlik tehdidi sayılamayacağını anlattım onlara. Yani onun dışında farklı öner önerilerim oldu. Özellikle bu Rojava bölgesindeki mevcut kaygılarla ilgili önerim oldu. Süreç işte zaten raporlarda da yazdığı gibi geçti. Şeylerden de istifade ettim. Özellikle Genar'ın, Ravest'in, Kürt Araştırma Enstitüsü'nün ki birazdan çıkarlar. Mesela geçen çözüm süreçlerinde özellikle mesela 2013'te Kürt siyasal bilincinin güçlenmesi ve merkeze karşı bir yabancılaşmadan bahsediyordu araştırmalar. Ama şimdi tam tersine Kürt siyasal bilinci değil ama Kürt kültürel bilinci ve kimlik kültürel bilinci güçlendikçe Türkiye ile olma duygusunun güçlenmesinden bahsedildi. Ve ciddi bir Kürt sosyolojisinde değişimden ama bu değişimin avantajının ne yazık ki devlet politikaları tarafından faydalanılmadığından, okunulamadığından bahsedildi. Bunlar benim aldığım notlar duruşan. Peki şunu e, sormak istiyorum. Bir yerde de e, gördüğüm bir Kürt medyasında öne çıkartmışlar. Senin sunumunda Öcalan referansların e, en azından Kürt medyasının dikkatini çekmiş. E, ben senin o konuya nasıl baktığını biliyorum ama izleyicilerimiz için Tekrar sormak istiyorum. Öcalan'ın bu sürecin merkezi aktörlerinden biri olmasının, birisi olmasının avantaj ve dezavantajları sence nedir? Öcalan'ın burada merkezi aktörlerden, özellikle fikri ve paradigma açısından birerinden olması her zaman avantajdır. Tabii kim buna karşı çıkabilir ki? Ama Öcalan'ın bu işin fikri ve paradigmal ya da teknik açıdan iyi niyetle dahi olsa tek belirleyici olması e, doğru değildir. Ben bunu söyledim. Yani e, bazı PKK'ya yakın medya kaynakları bunu yanlış anlamış olabilirler. Şöyle, bakın Öcalan kavram koyuyor. Ne bileyim. İşte e, ne diyor işte e, demokratik toplum diyor ondan sonra e, konfeder, konfederal demokrasi diyor ya da konfederal ulus sistemi diyor vesaire ya da vatandaşlığı diyor ondan sonra ve e, onun dışında benim bildiğim kadarıyla işte akil adamlar önerisinde ya da komisyon önerisinde Öcalan'ın belirleyiciliği var. Ben bunlara e, ya yani ben bunları eleştirel bazılarına bakıyorum bazılarına karşıyım bazılarına da değilim. Ama benim demek istediğim güzel bir şey tabii. Yani Öcalan'ın bir şekilde bu sürecin içinde bunu üstlenmesi bu yükü alması ama ne yazık ki Türkiye'deki Türk milliyetçi, Türk sağ aydınlarından, Kürt muhafazakar aydınlarından bu sürece karşı bir paradigma, bu sürece karşı bir fikri katılım ee, ve belki Öcalan'ın bazı paradigmaları kendi ütopyaları açısından entelektüel bir tuzak da içerebilir. Ben bunu da anlıyorum hisas ama bu tuzağa gelebilecek çok ciddi bir fikri boşluk, çok bir ciddi bir entel entelektüel boşluk özellikle e Türkiye'de aydınlarda, Türk sağ aydınlarında, Kürt muhafazakar aydınlarında ve hatta bazı Türk sol aydınlarında da mevcut. Ben sadece bu paradigmaların, bu kavramların oluşması konusunda gene bir entelektüel bir e, yapının da oluşması lazım. Bu yapının gerekiyorsa da özel anlamda görüşmesi, mütalaa ve tartışmalar yapması lazım demek istedim. Bu konuya böyle açıklık getireyim. Peki şunu sormak istiyorum. Tarık sen hep mahalle diyorsun, Türk sağını genel olarak bahsediyorsun ve yılların bu mahallenin içerisinde geçmiş birisisin ve Genellikle yazılarında, yayınlarında, çalışmalarında mahalleye seslenme çok öne çıkıyor. Şimdi geçen çözüm sürecinin akillerinden din, bu çözüm süreciyle geçen çözüm süreci arasında çok fark var. Ama bence en büyük fark bunun bir Türk startının Devlet Bahçeli tarafından verilmesi ve komisyonda sen de tanık oldun. Mesela komisyonda da MHP, mesela Peti Yıldız'ın çok... Öne çıkması, riskli çıkışlar yapmaları, yani bir ürkücü hareketin amiral gemisinden duyma, duyduğumuz zaman şaşırdığımız çok önemli çıkışlar var. Ee, bunlar senin o dediğin mahallede nasıl karşılanıyor ve bu hakikaten işi kolaylaştırıyor mu ciddi bir şekilde yoksa e, bu yeterli değil mi? Bence işi ...çok çok kolaylaştırıyor, az değil hem de. Yani özellikle MHP'nin bu işi içinde olması çok çok kolaylaştırıyor. Ama tabii sorun, ben Fethi Yıldız Bey'le de e, tanıştım. Hatta e, bunu da kitaplarımda e, takdim ettim kendisine. Yani ayaküstü sohbetimizde Fethi Yıldız Bey'in bunun e, devlet Bey tarafından... ...bu ülkenin selameti, sağlığı için e, çok önemli geliştirilen bir e, proje olduğunu ve e, bu projenin e, ülkenin selameti için vazgeçilmez olduğu tarzında bir samimi e, paylaşımları oldu benimle. Ve aynı zamanda ben de kendisine Türkiye'deki bu proje meselesinin 200 yıllık bir hikaye olduğunu, e, Ermeni reformunun, işte Arnavut reformunun falan da aslında çok iyi niyetli girdiğini ama sonunda bir etnik ayrıcılığa, bir çatışmayla sonuçta üzüldüğünü söyledi ve bugün aynı hataya düşmememiz gerektiğini söyledim. Hatta Granting'den bahsettik biraz. Yani onun uyarılarının öneme alınmadığını, kendisinin acımasızca katledildiğini, hatta e, Fethi Bey bana işte Yozgat'taki Ermeni yakın arkadaşından olan dostundan, hikayesinden bahsetti. Çok güzeldi yani ben e, Fethi Bey'i tanımaktan memnun oldum bu manada. süreci yapıcı katkıda bulunacaklardır ama benim temel sorum şu. Türkiye'de tarihi değiştirmek, toplumu değiştirmek iddiasında olan hareketler ve liderler genellikle fikirsiz bir pratikten gelmektedirler. Batı'da ise bunlar daha çok entelektüel, akademik ve derin bir altyapıya, bir fikri altyapıya dayanıyor. Bu altyapı olmadığı zaman bu yolun sonu end game dedikleri zaman dediğimiz Yolun sonu nedir? Çizgilerimiz nedir? karşı tarafın çizgileriyle ne noktada uzlaşacağız? Bunlar da belirsizlikler bizi idareyi maslahata doğru sürüklüyor. Sorun bu aslında. Türk sahanın sorunu da bu. Hep değiştirmek değil maslahat üzerine kurgu oluşuyor. Orada bir sıkıntı var. Bu demek istedim yani. Şimdi e, burada sen de demin bir ara bahsettin. E, buradaki en kırılgan hususlar, çok kırılgan husus var da en öne çıkan hususlardan birisi Suriye. Suriye'deki Kürtlerin durumu, oradaki Şam'daki eşyara yönetimiyle kurdukları ilişki ve e, ademi merkeziyet talepleri gibi şeyler var. Sen bölgeyi çok biliyorsun. Irak'ı özellikle Irak'taki Kürtleri çok yakından biliyorsun. Orada da başta Türkiye çok tereddütlüydü, karşıydı Kürtlerin bir statü kazanmasına ama şimdi Ankara ile Erbil arasında çok e, Acayip ilişkiler var olumlu anlamda. Ee, Suriye meselesini e, çözebilecek mi Ankara? Yani çünkü Suriye meselesi çözülemezse bütün bu komisyon çalışmaları falan da herhalde boşa gidecek. Ya şimdi tabii şöyle Yuruşen, benim kişisel görüşüm Erdoğan-Trump görüşmesinde Trump'ın Suriye konusunda Türkiye'yi özellikle Kürt bölgesindeki istediği şekilde yapılanma konusunda dolaylı ya da direkt bir inisiyatif tanıma ihtimali olabilir. Ama bu bile sahadaki gerçeklere ne kadar uyumlu bir şey olabilir onu bilemiyorum tabii. Ben her zaman e, maslattan değil de dönüştürme ve değiştirmeden yana bir zihin yapım var benim. E, gördüğüm kadarıyla komisyonda da e, genel bir hava yani daha doğrusu konuşmacıların bir kısmında genel bir hava ya Suriye'de işte bir şekilde uzlaşılacak. Birkaç opsiyonlar var. Adnan Boynu Karanın bugün kararda, bundan önce de sanıyorum perspektifte çıkan bir yazısı doğrultusunda havalar makul bir uzlaşma alanında e, oluşacak gibi. Hatta öyle komisyonda bazı sunularda yorumlar yapıldı ki, yani yeni, yeni dünya konjektüri de güvenlik ancak Suriye'de bir ulus devlet kurumu inan salanabilir. Bu hiçbir gerçekçi bir şey değil. Yani ne Suriye'de ne Irak'ta ulus, ulus devlet kurulamaz. Çünkü onların öyle bir geçmişleri yok. Ancak bir baskı halinde işte e, Bağış Yönetimi tarzında baskıyla hem dış konjektörün hem iç konjektörün baskısı bir ulus devlet kurulabilir. Orada yapılacak olan şeyin e, daha gevşek, daha adimi merkeziyle de, daha demokratik bir yapı ve çok özel. Öncelikle de Türkiye'nin garantörlüğü gereken bir şey. Ve bunun da bir fikri altyapısı lazım. Ben biraz o konuda kaygılıyım ve şerlerim var ama komisyondaki üyelerin çoğu Kürt üyelerde dahil Suriye konusunda 2-3 opsiyonel tarzda merkezin güçlendirmesine yönelik bir bir uzlaşma olduğu kanaatindeler. Öyle bir hava, öyle bir imserlik var diye gördüm ben. Peki CHP konusunu sormak istiyorum. komisyonda CHP'li üyelerle sohbet etme imkanı olduğumu bilemiyorum ama CHP sürecini yakından takip eden birisisin ve biliyorsun komisyona girmemesi için baskı yapıldı CHP'ye. Sonra da komisyona girdikten sonra yaşananlar özellikle 2 Eylül'de İstanbul'da kayyum atanmasıyla beraber tekrar komisyondan çıkması yolunda baskı yapıldı ama CHP ısrarla kararlı bir şekilde duruyor. E, ne diyorsun CHP'nin komisyondaki ve bu süreçteki varlığını nasıl yorumluyorsun? Ya olunuyor varlıyorum. Yani bu insanlar bu kadar mağduriyete rağmen zaten yüzlerindeki ifadeyi keyifleri yok, tatları yok. O komisyonda olmaları bence önemli bir şey. Numan Bey zaten bunun farkında ve birkaç defa vurguladı yani. CHP'lileri onar etti, teşekkür etti, özel ayrı vurguladı. Yani CHP'li komisyon üyeleri samimiydiler ama mağdur ve biraz moralleri düşüktü ama samimiydiler. Geldiler hepimize özel özel tebrik ettiler, sohbet ettiler. Yani CHP'nin var Orada çok önemli. Keşke bu komisyon mantığı Türkiye'nin ileride bir geçiş dönemi hukukuna, bir uzlaşmasına yeni bir ülkenin yeniden toparlanmasına vesile olabilecek bir model hep devam ettirebilse. Yani CHP'ler orada olmalıydı diye düşünüyorum. Şimdi bir de komisyona girmeyen tek bir parti var mecliste. İyi parti. Bir de mecliste olmayıp da sürece açık bir şekilde tavır alan en önemli parti Zafer Partisi. Bunlar da aslında MHP'nin içerisinden bir şekilde çıkmış partiler. Öyle görebiliriz. Tabii sonra bir takım değişiklikler oldu ama özü itibariyle öyle. Şu ana kadar bu partilerin tutumlarını e, açıkçası ben çok etkili bir süreç muhalifliği görmüyorum. Ya yapmıyorlar mı ya da yapıyorlar duyulmuyor mu ya da ben mi kaçırıyorum bilmiyorum. O İyi Parti ve Zafer Partisi gibi odaklardan... Gelecek eleştiriler, gelen ve gelecek eleştiriler, hele bir de adımlar atılınca tabii mesela örgüt üyelerinin Türkiye'ye dönmesi falan gibi oralarda daha da netleşecek, daha da görünür olacak belki. Ne diyorsun o süreç karşıtlarının etkisine ne olabilir? Ya şöyle bir defa MHP bölündükçe güçlenen bir parti. Ben böyle bir şey görmedim. Yani şu anda bir de yani ne kadar bölünürse bölünsün güçlenen bir parti. Yani daha doğrusu etkileri etkileri güçlenen. Yani sayısal manada kastetmediğim bir şekilde. <laughs> Bence asıl sorun siyasi değil. bu şey konu bahsettiğin <laughs> İYİ Parti ya da Zafer Partisi konusunda. Asıl sorun Türk sosyolojisinin ha e, şeylerine bu yapıların Türk sosyolojisinin duyarlılıklarını tetikleme yani negatif duyarlılıkların tetikleme potansiyelleri Bunlar da zaten siyaseti bunlar üzerinden sörf yaparak e, gerçekleştiriyorlar yani ciddi bir fazla zorlanmadan siyasi karşılık bulabiliyorsunuz işte e, yani buradaki sorun samiyet sorununun esası bunu toplumsal niye indir, indirgenmiyor yani bu Eğer biz irade konuluysa bunun toplumsal desteği, sivil alana indirgenmesi lazım, e, ikna edilmesi lazım. İnsanlar zaten soruyor konuşuyor. Ya diyor Selahattin Demirtaş içerideyken yani Kürt sosyolojisinin nasıl bunun samimiyetine inanabilir ki? Tamam çok herkes istiyor ama güven sorunu var. Ya tabii bu partiler, e, bu partilerin şu anda dediğim gibi çok etkili olduğunu düşünmüyorum ama her an ciddi bir duyarlılığı, ciddi bir hassasiyeti tetikleme. E, potansiyelini e, ve şeyi tehdit elde tuttuklarını düşünebiliriz. Tabi bu tamamen burada belirleyici olan bu süreci yöneten e, siyasi iradedir. Yani siyasi iradenin bu konudaki tutarsızlığı falan zaafı e, belirgin olursa olur. Bir de ben tabi özelliği genel hafız vurguladım. Yani KK'lılar dahil os, o'suz, bu'suz, yok işte onlar girmesin. şu bu Genel haf olmadan e, bu süreç sağlıklı yürümez. Zaten bahsettiğin süreçte de eğer sadece eski örgüt militanları etrafımızda dolaşmaya başlar, kaykallar içeride yatmaya devam ederse, bu her zaman için tetikleyici bir fonksiyondur toplumsal anti duyarlılı. E, son soru olarak şunu sorayım e, Tarık e, geçtiğimiz e, geçiş e, geçen süreci de içerden yaşamış birisi olarak bugün itibarıyla süreç için. En avantajlı yani sürecin artı yani önündeki nasıl diyeyim e, kolaylıklar ve zorluklar özet olarak söyleyecek olursan başarılı olma ihtimalini öne çıkartan hususlar ne ama yarıda kalma riskini e, yaratabilecek hususlar sence ne? Vallahi bir defa bu sürecin en büyük temel sorunu bu soruya doğru cevap vermek için şu soruyu sende de yoktur herhalde. Bu süreci kim başlattı? Burada bir belirsizlik var. Ee, ve bu başlarken nasıl bir altyapı hazırlandı? Bunun sorusunun cevabını pardon kimse veremeyeceği için ama sorunun cevabını diğer cevabına geleyim. Bu sürecin en büyük avantajı bu süreci eğer bürokrasi teknik anlamda yürütüyorsa ee, siyasal anlamda, e, teknik anlamda yürütülen işte silah bırakma ya da işte infaz kanunu gibi konular tıkır tıkır işleyebilir. Siyaset bunu etkileyemi etkileyemeyebilir. Ee, yani ne olur işte PKK e, karşı kızayla örgüt eder işte Suriye'de yapılanı falan filan ya da e, Türkiye'deki dengeler biraz daha bunun üzerine yürür. Ama bu sürecin, sürecin dezavantajı Demirtaş'ın Kayyumlar'ın, Ahmet Özer'in ondan sonra bu bunların hala içeride tutularak e, işte sürecin devam ettirilmesi veyahut da işte e, genel af dediği zaman e, bu affın sadece belli bir ideolojik ya da belli bir e, ay, ay, grup için uygulanması ve diğer e, siyasi düşünce şeylerin sadece Demirtaş'ı falan kastetmiyorum, Osman Kavala'lar var falan filan. Yani bunlarla ilgili yapılmaması, toplumdaki adalet duygusunun iyice incin incinmesi... E, en çok zorlaştırır bu iş.